Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü
KASKİ'ye geçelim.
KASKİ kalitesini tescillendirdi.
Türk Standartları Enstitüsü tarafından
gerçekleştirilen denetimlerin sonucunda
Kalite Yönetim Sistemi belgesi almaya hak kazandı.
Bununla ilgili haber izleyelim.
Kayseri genelinde altyapı hizmetlerini büyük bir titizlikle yürüten Kayseri Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü, Türk Standartları Enstitüsü tarafından on beş on yedi Mayıs iki bin yirmi üç tarihleri arasında gerçekleştirilen dış tetkik sürecini başarıyla tamamladı. Kalite yönetim sürecini her aşamada başarıyla geçerek T S E N I S O dokuz bin bir Kalite Yönetim Sistemi belgesi almaya hak kazanan KASKİ'de Genel Müdür Doçent Doktor Özgür Özdemir, Türk Standartları Enstitüsü Kayseri Bölge Koordinatörü Ahmedi Mahmut Ulaş, Daire Başkanı ve kalite yönetim personellerinin katılımıyla belge takdimi gerçekleştirildi. KASKİ Genel Müdürü Doçent Doktor Özgür Özdemir programda yaptığı konuşmasında tüm birimlerle kent genelinde altyapıyı dünya standartlarında modern bir yapıya kavuşturabilmek için kalitenin olmazsa olmaz bir unsur olduğuna dikkat çekti. Özdemir uzun bir sürecin ardından böylesine önemli bir belgeyi almaya hak kazandıkları için mutlu olduklarını ifade etti. Türk Standartları Enstitüsü Kayseri Bölge Koordinatörü Ahmedi Mahmut Ulaş ise tetkik sürecinde güzel uygulamaların hayata geçirildiğini gördüklerini ifade ederek KASKİ'nin bu anlamda ilerleyen süreçte daha büyük başarılara imza atacağına inandığını kaydetti. Konuşmaların ardından Türk Standartları Enstitüsü Kayseri Bölge Koordinatörü Ahmedi Mahmut Ulaş, T S E N I S O dokuz bin bir Kalite Yönetim Sistemi belgesini KASKİ Genel Müdürü Doçent Doktor Özgür Özdemir'e takdim etti.